Günaydın sevgili izleyenler, otuz Temmuz Çarşamba gününde Güneş T V ekranlarında sizlerin karşınızdayız. Öne çıkan haberlerimizi, manşetlerimizi hem ülkemiz gazetelerinden hem de Türkiye gazetelerinden sizlere aktaracağız. Ama öncelikle gazetemiz Güneş'in manşetine baktığımızda hürriyetimizi şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz açıklaması var. Başbakan Ünal Üstel'den detaylar için izliyoruz. Evet, Başbakan Ünal Üstel Gazilik Beratı ve Gazilik Kartı takdim törenine katıldı. Konuşmasında bugün özgür bir devlette bayrağımızın gölgesinde yaşıyorsak bunu şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz diyerek milli mücadele kahramanlarını minnetle andı. Hayata geçen her proje siyasi istikrarın sonucudur. Başbakan Ünal Üstel, hükümetin son dönemde hayata geçirdiği tüm projelerin temelinde vizyon, cesaret ve siyasi istikrar olduğunu vurguladı. Kıbrıs Türk halkının liderleri Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Raif Denktaş'ı rahmetle anan Üstel, yirmi Temmuz Barış Harekatı'na kadar geçen zorlu süreci de hatırlattı ve Kıbrıs Türk'ü o günlerde geri adım atmadı, bugün de atmayacak ifadelerini kullandı. Rum tarafının Kıbrıs Türk halkına yönelik ekonomik ve siyasi baskılarını da hatırlattı Başbakan. Turizme karşı uygulanan ambargoları imzaladığımız anlaşmalarla tek tek kırıyoruz. İş dünyamıza karşı hukukun siyasallaştırıldığı saldırılara asla boyun eğmeyeceğiz. Anavatan Türkiye ile birlikte yürüttüğümüz hukuk savaşını mutlaka kazanacağız dedi. Üstel, Kıbrıs Türk halkını ekonomik, hukuki ve siyasi baskılardan kurtarmak bizim namus borcumuzdur ifadelerini de kullandı. Bir diğer başlık, her bölgeye eşit hizmet, her vatandaşa adalet. Sağlıktan konuta kadar her alanda yatırımlara hız verdiklerini de belirtti Başbakan. Karpaz'dan Lefke'ye sağlık yatırımlarımızı artırdık. Maraş Sağlık Merkezi'ni açtık. Lefkoşa Hastanesi'nin temelini attık. Girne ve Güzelyurt Hastanelerinde açmaya hazırlanıyoruz dedi. Gençlere yönelik sosyal konut ve kırsal kesim arsası projelerinin de sürdüğünü belirterek sosyal konutları gerçekten ihtiyacı olana vereceğiz. Bu bizim şehitlerimize ve gençlerimize olan sözümüzdür dedi Başbakan Üstel. Gazilerin Türkiye Cumhuriyeti'nde aynı haklardan faydalanabilmeleri adına da gerekli tüm çalışmaların tamamlandığını duyurdu. Gazilerimiz başımızın tacıdır. Onların hakkını ödemek boynumuzun borcudur dedi Başbakan Ünal Üstel.
Alt manşete bakalım. Kurucu liderimize yönelik çirkin saldırılar karşısında sessiz kalamayız. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler Kıbrıs Türk Mukavemet Teşkilatı Mücahitler Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Genel Başkanı Celal Bayar ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Ziyarette yaptığı konuşmada T M T ve kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'a yönelik son dönemde artan söylemlere de sert tepki gösterdi Öztürkler. Bu saldırıların mesnetsiz, içi boş ve anlamsız olduğunu vurguladı. Bugün kendisini bu adaya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk'ünün varoluşuna adayan kurucu Cumhurbaşkanımıza karşı yapılan bu çirkin ve çirkef saldırıyı da esefle kınadığımı ifade etmek istiyorum dedi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı sürmanşette Cumhurbaşkanı Ersin Tatar en büyük güç siyasi istikrar öne çıkan başlık. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği ile Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Ofisi'nin katkılarıyla yapımı tamamlanan Yeni Maraş Sağlık Merkezi'nin açılış törenine katıldı. Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a da teşekkür ederek K K T C'ye bugüne kadar kırk milyar Türk lirasından fazla yatırım yapıldığını ve bunun siyasi istikrarın bir sonucu olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Tatar, en önemli yatırımın ise sağlık alanında yapıldığı belirtti. Lefkoşa, Güzelyurt ve Girne'deki hastaneleriyle de sağlık merkezlerini yakında tam kapasiteyle hizmet vereceğini açıkladı. Logoyanı manşetimiz, Güzelyurt'ta sosyal konut başvuruları sona eriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Konut Edindirme İdaresi tarafından Güzelyurt bölgesinde yapılacak birinci etap sosyal konut projesi için başvuru süresi yarın sona eriyor. Bunu da hatırlatmış olalım. İçişleri Bakanlığı yayımladı. Evet, ben manşeti sizlere aktardık. İç sayfalarımızla devam edelim. Sayfa ikiye baktığımızda Maliye Bakanlığı gazilik berat ve gazilik kartlarını takdim etti. Maliye Bakanlığı mücahitlerin tazmini ile gazilerin hak ve menfaatlerinin belirlenmesi yasası çerçevesinde hak sahiplerine gazilik beratı ve gazilik kartı takdim etti. Cumhurbaşkanlığı Mavi Salon'da yer alan törene Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başbakan Ünal Üstel, Maliye Bakanı Özdemir Berova, milletvekilleri, diğer yetkililer ve gaziler ile aileleri katıldı. Saygı duruşu İstiklal Marşı okunmasıyla tören başladı. Maliye Bakanı Özdemir Berova törende yaptığı konuşmada anlamlı törene katılan gazilere teşekkür ederek K K T C'nin kolay şartlar altında kurulmadığını işaret etti.
Gazilerin, şehitlerin, ailelerin bu yolda büyük emeği ve gayreti olduğunu vurguladı Berova. Canını vatan için çekinmeden veren şehitleri andı, gazilere şükranlarını iletti. Başbakan Ünal Üstel ise bugün özgür devlette bayrağının altında yaşıyorlarsa gazilere, şehitlere borçlu olduklarını söyledi Üstel. Kıbrıs Türk halkının milli mücadelede yıllarda, yıllarında çok şehit verdiğini, vatanını, toprağını koruduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin destekleriyle de devletini kurduğunu anlattı. Kıbrıs Türk halkının liderleri Denktaş ve Küçüğü rahmetli Adnan Üstel, yirmi Temmuz Barış Harekatı'na kadar yaşanan saldırıları anlattı. Kıbrıs Türk halkının asla geri adım atmadığını kaydetti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da gazileri, aileleri yeni Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinde ağırlamaktan onur duyduğunu ifade ederek yerleşkeyle ilgili bilgiler verdi ve Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür etti. Evet, sayfa beşe baktığımızda Tarım Bakanı Çavuş Güzelyurt Soğuk Hava Deposu inşaatını yerinde inceledi. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, Güzelyurt'ta yapımı devam eden soğuk hava deposu ve entegre tesisinde incelemelerde bulundu. Çavuş'a inceleme sırasında yetkililer tarafından proje süreci, teknik altyapı ve inşaatın ilerleyişi hakkında bilgi verildi. Proje kapsamında ilk etapta on beş bin ton kapasiteyle hizmet verecek olan tesisin ileri aşamalarda kırk bin tona kadar genişletebileceği ifade edildi. Açıklamada tesis tamamlandığında başta narenciye olmak üzere pek çok tarım ürününün mevsimsel dalgalamalardan etkilenen sağlık biçiminde saklanmasına da imkan tanıyacağı belirtildi. Bakan Hüseyin Çavuş ise projenin ülke tarımına uzun vadeli katkı sağlayacağını vurguladı. Tarımda sürdürülebilirliği destekleyecek stratejik bir yatırım dedi. Evet, sayfa sekiz ve dokuz orta sayfamız hazırlayan Ergün Yahat sosyal medya paylaşımları var. Fatoş Nay Ulusal Birlik Partisi meydanlara sığmaz oldu. Cenk Osman Şener Sayın Meclis Başkanımız ile diye bir fotoğraf paylaşmış. Sibel Dinçyürek ise canlarla güzel bir anı. Bu arada Mehmetçik Büyükkonuk Belediyesi'nin altmış üçüncü Mehmetçik Üzüm Festivali dün başladı. üç Ağustos'a kadar devam edecek. Bugün ise otuz Temmuz Çarşamba Kıbrıs Gecesi Grup Otantik konser verecek Mehmetçik Festival alanında.
Yarın da yine uluslararası güreş turnuvası ve birçok etkinlik olacak. Oğuzhan Hasipoğlu'nun da paylaşımı var. Bunu da aktarayım size. Bugün itibariyle Türkiye A Milli kategorisinde yükselen Doğukan Ulaç kardeşimiz bu mutluluğunu ziyaretimize gelerek bizlerle paylaştı. Kendisini gönülden tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatları yolunda önemli sınavlardan biri olan ve gelecek ay gerçekleşecek İstanbul Boğaziçi Kıtalar Arası Yüzme Şampiyonası'nda kendisine şimdiden başarılar diliyorum. Paylaşımı yapmış Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu. Bizler de tebrik edelim Doğukan Ulaç. Evet, Güneş Spor'a bakalım. Son sayfa Güneş Spor. K K T C'den İsrail Premier Ligi'ne. Geçtiğimiz sezon Gönyeli forması giyen Ladli Ladji Malle İsrail Premier Ligi takımı Hapoel Hadera'ya transfer oldu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, K K T C Boks Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu kabul etti. Kabulde yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, sporun birlik ve dayanışma ruhunu pekiştirdiğini vurguladı. Birçok spor dalında K K T C'nin uluslararası alanda gururla temsil edildiğini belirtti. Ve Adnan Ortaköy'de Ortaköy Küçük Kaymaklı futbolcusu Adnan Gökman ise kiralık olarak kadrosuna kattı haberini de aktardık. Spor'dan, Güneş Spor'dan. Evet, gazetemize aktardık. Diğer gazetelerle devam edelim. Kıbrıs Postası'na bakalım. Kıbrıs Postası manşetinde Limasol yangınının maddi hasarı yetmiş ila yüz milyon euro arasında, adanın yüzde bir bölü üçü yandı. Geçen hafta Limasol'da çıkan yangının bilançosu ağır oldu. iki yüz elli konut, doksan yedi bina ve yüz yirmi sekiz aracın zarar gördüğü yangının maliyetinin yetmiş ile yüz milyon euro arasında olduğu tahmin edilirken zarar gören alan adanın yüzde bir nokta üçüne karşılık geliyor. Yetkililer açıklanan destek tedbirlerini hızlıca uygulamaya kay-, koymak için de çalışmalarını sürdürüyor diye haber yapmış Kıbrıs Postası. Manşetin bir diğer haberinde Tatar'ın açıklaması var. Cumhurbaşkanı Tatar'ın ilk kez federasyon defteri kapanmıştır imzasını atan vekiller Erhürman'a destek açıkladı. Kıbrıs Postası özel haber.
Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'a hedef alan kitap hakkında konuşan öncelikle Cumhurbaşkanı Tatar bu duruma ilk tepki veren kişilerden biri olduğunu ifade etti. Başsavcı Sarper Altıncık ve Polis Genel Müdür Vekili Ali Adalıer'e külliyeye davet ettiğini söyledi. Bu konuda ne yapılması gerekiyorsa yapılması talimatını verdim dedi. Yaptığı açıklamalardan öne çıkanları aktardık. Kısa kısa manşetleri de aktaralım. Türkiye ile Kazakistan'ın ortak bildirisinde Kıbrıs Türklerinin haklarına saygı vurgusu. Rauf Raif Denktaş hedef alan kitabı Yerlikaya'ya şikayet etti. Erhürman yol arkadaşlığı davetimi kabul eden herkese yürekten teşekkür ederim dedi. Altın Patiler Derneği'nden sıcak havalarda patili dostlar için uyarı. Evinizin önüne bir kap su bırakın. Türk zırhlısı Aşkar'ın ikinin ilk kullanıcısı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki öğrencilik yıllarında tadında etkilendiği yaban mersinin üreticisi oldu. Lefkoşa ve Hamitköy'de uyuşturucu operasyonu dört kişi tutuklandı. Simon Aykut'un davasına yeni deliller mahkemeye sunuldu. Duruşma dokuz ve on beş Eylül'de devam edecek. Beleşe Deniz Hareketi Luf Beach vatandaşların getirdiği yiyecekleri tüketmesine izin vermiyor gibi kısa kısa haberleri de sizlere aktardık. Ardından Kıbrıs Gazetesi'ne bakalım. Kıbrıs Postası'nın ardından Ünal Üstel hükümeti mücahitlerin tazmini ile gazilerin hak ve menfaatlerinin belirlenmesi yasası çerçevesinde hak sahiplerine gazilik beratı ve gazilik kartı takdim etti. Gazilere vefa haberini de Kıbrıs Gazetesi manşete taşımış. Alt manşette törende konuşan Başbakan Üstel, Rumların ülkeye güneyden gelen turistlere baskılar yaptığını, bu çerçevede Türk Hava Yolları ve AJet'le anlaşmalar yaptıklarını ve bu sıkıntıyı açmak için çalıştıklarını kaydetti. Rum engelleri aşılıyor. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Tatar ise görevi süresince Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle iki devlet siyasetini sürdürdüğünü ifade ederek katıldığı tüm uluslararası platformlarda bunu anlattığını söyledi. Devletten vazgeçmek söz konusu olamaz dedi. Doğu Akdeniz Üniversitesi tanıtım faaliyetlerini güçlendirmek amacıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de ofis açtı. Daü'den Bakü atağı Amerikan donanmasına ait Bir gemi Larnaka limanına demirlendi. Üzerinde güdümlü füzeler var. Ve sürmanşete bakalım. Kıbrıs Türkleriyle dayanışmamızı güçlendiriyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ile basın toplantısı düzenledi. Kıbrıs Türklerinin eşit ve özden gelen haklarına saygı duyulmasını ise istişare ettiklerini kaydetti. Recep Tayyip Erdoğan, Kasım Cömert Tokayev ile görüşmenin ardından yaptığı açıklamada dilde, fikirde, işte birlik olarak hareket ettiklerini belirtti. Erdoğan, Türk dünyasının asil ve ayrılmaz unsuru Kıbrıs Türkleri ile de dayanışmamızı güçlendirmeye devam ediyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kıbrıs Türk'ünün her zaman yanındayız dedi. Ve Lagoyana manşete de bakalım. Ersin Tatar'ın gözüyle Mavi Vatan. Ersin Tatar'ın başbakan ve cumhurbaşkanı olduğu dönemde Mavi Vatan ve K K T C iki devletli çözüm vizyonu, Maraş açılımı, Kıbrıs'ta vakıflar ve Maraş'taki vakıf malları ve K K T C'nin müstakil olarak tanınmasına yönelik diplomatik adımlar konularındaki demeçleri kitaplaştırıldı. Ersin Tatar'ın gözüyle Mavi Vatan kitabın ismi de. Evet, ülkemiz gazetelerini sizlere aktardık. Bir de Türkiye gazetelerine, Milliyet'e bakalım. Milliyet gazetesinin manşetinde yarım yüzyıllık ihmal. A B D söz geçiremedi. M G K'nın gündemi Suriye dosyası gibi birçok haber var. Yarım yüzyıllık ihmal, yangın ekoloji uzmanı Profesör Doktor Tuncay Neyişçi Türkiye'nin ciğerlerini yakan orman yangınlarını Milliyet'e değerlendirmiş. Orman yangınlarının temel nedeni yarım yüzyıl önce başlayan yeniden ormanlaştırma çalışmaları. Bu ağaçlandırma alanlarının yüzde altmış yetmişi bugün on beş ile otuz beş gibi son derece yanıcı özelliklere sahip yaş dönemlerinde söndürme çalışmalarında başarı sağlayamamanın nedeni bu yarım yüzyıllık ihmal. Seneye aynı sorunu çok daha şiddetle yaşamamamız hiç de sürpriz olmayacaktır demiş. Yangına dirençli orman kurmak için ormanda rüzgar hızını düşürmek gerek. Orman dış kenarlarına rüzgar yönüne dik gelecek şekilde ağaç, rüzgar perdeleri yapılmalı. Perdeleme rüzgar hızını azaltarak ağaçların nem oranını korur. Ağaçlandırma alanlarının neredeyse tamamı büyük ölçüde kızılçam. Bazı ağaç türleri daha kolay ve şiddetli yanar. Piramidal servi daha güç yanar açıklaması yapmış Profesör Doktor Tuncay Neyişçi.
Yangınlara tek merkezden müdahale. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki günkü kabine toplantısının ardından orman yangınlarıyla mücadelede yeni sistemin sinyalini vererek otuz büyükşehirde belediyesinin bu işi üstleneceğini, elli bir ilde de AFAD tarafından gerekli örgütlenmenin yapılacağını söyledi. Buna göre AFAD'a bağlı bir teşkilat ya da onun koordinesinde AFAD benzeri bir başkanlık gündemde. Evet, Tokayev'e resmi tören. Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'i Beştepe'de resmi törenle karşıladı. Erdoğan, İsrail açlığı silah olarak kullanıyor. Öne çıkan başlıklardan bir tanesi M G K'nın bugünkü toplantısında terörsüz Türkiye hedefi çerçevesinde atılan adımlar ile Suriye'de yaşanan gelişmeler bütün boyutlarıyla ele alınacak. Toplantıda entegrasyon süresince gelinen aşama ve silah bırakma yönünde yapılan açıklamalar masaya yatırılacak. Rusya-Ukrayna savaşı ve orman yangınlarının da güvenlik ve örgütsel bağlantı çerçevesinde gündemde olması bekleniyor. C H P lideri Özel ise vefat eden Cumhuriyet Senatosu Tokat üyesi Metin Somuncu için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilen cenaze törenine katılmış. M H P ise meclisteki terörsüz Türkiye süreciyle ilgili komisyona hazırlanıyor. Geçen hafta sonu komisyona üye olarak bildirilecek isimleri açıklayan M H P lideri Bahçeli, dün de komisyon üyeleri Fethiye Yıldız, Muhammed Levent Bülbül, Halil Öztürk ve Yücel Bulut için bir araya geldi. Ve Bahçeli Next Sosyal'e katıldı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, siyasi partilerin genel başkanlarını yerli sosyal medya platformu Next Sosyal'e dahil olmaya davet etti. M H P lideri Devlet Bahçeli ise bu davete olumlu yanıt vererek sosyal medya platformuna dahil oldu. Bir de sürmanşete bakalım. Görgüsüz elçi, Amerika'nın Roma Büyükelçisi Teksaslı milyarder iş insanı Tilman Fertitta resmi görev için kendisine tahsis edilen lüks konutu beğenmeyince İtalya'da kriz yaratan bir formül bulundu. Roma'nın yüz kilometre kuzeyindeki bir limanda demirli yetmiş altı metre uzunluğundaki yatında kalan Fertitta her gün helikopteriyle işe gidip geliyor.
Takvim değişti. Planlar alt üst. Ö S Y M iki bin yirmi beş Y K S kapsamında tercih takvimi yenilendi. İlk takvime göre tercihler otuz Temmuz on bir Ağustos tarihleri arasında yapılacaktı. Ö S Y M'den önceki gün yapılan açıklamaya göre ise tercihler bir on üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasında alınacak. Adaylar, aileler ise planları bozulduğu için duruma tepki gösteriyor. Evet, bugünlük gazete manşetlerini sizlere aktardık. Yarın yine aynı saatte Güneş T V ekranlarında görüşmek üzere.